İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün 29 Eylül 2023 Cuma. ETV Ana Haber başlıyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, doğal güzelliğiyle turistlerin ilgi odağı olan Ayder Yaylası'nda yapılan çalışmaları inceledi.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak'la Rize ziyaretleri kapsamında bir dizi programa katıldı. Bakan Özhaseki ve Bakan Bak ilk olarak Pazar ilçesinde bulunan çöp toplama alanında incelemelerde bulundu. Ardından ilçeye yapılması planlanan yeni Millet Bahçesi'nin bulunduğu alan incelenerek yetkililerden bilgi alındı. Bakan Özhaseki daha sonra Çamlıhemşin ilçesine bağlı doğal güzelliğiyle yerli ve yabancı turistlerin ilgi odağı olan Ayder Yaylası'na geçti. Özhaseki, Ayder Yaylası'nda kentsel dönüşüm projeleri kapsamında yapılan çok katlı otopark, termal otel, halı saha ve butik otellerin bulunduğu inşaat alanlarda incelemelerde bulundu.
Ülkemizde yaşayan tüm insanların övündüğü, iftihar ettiği Ayder Yaylamızdayız. Burada yapılan epeyce işlerimiz var. Bu işleri yerinde görmek, daha sonrasıyla ilgili kullanım planları hakkında yereldeki tüm arkadaşlarımızla olayı tartışmak, nihayetinde turizm için en elverişli hale getirebilmek amacıyla Ayder'deyiz. Her ay 350-400 bin kişinin, 450 bin kişinin geldiği bir yerdeyiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla arkadaşlarımız birkaç sene önce proje başlatmışlar burada. Bu projede haliyle önce bir otopark düşünülmüş. Ama gerçekten otopark bizim de çok hoşumuza giden bir tarzda yapılmış. Tabiatın içerisinde asla gözükmeden, sırıtmadan, toprağın içerisine gömülü vaziyette bir otopark. 1600-1700 araçlık ki buranın en çok ihtiyacına cevap verebilecek iş o. Bir de yöresel mimariyi hatırlatacak, burada yaşamasını sağlayacak bir taş ahşap karışımı evler ve otel inşa edilmiş. Buraya hem yurt içinden hem de yurt dışından binlerce insan geliyor. Onlar bu köşeyi görmek istiyorlar. Bu cennet köşede biraz vakit geçirmek istiyorlar. Geldiklerine de insanların pişman olmaması lazımdı. Bu anlamda da bugün biz burada incelemelerimizi yaptık. Daha sonra kullanımla ilgili de bir takım kararlar vereceğiz. İnşallah biz bunu gelecek nesillere yaşayan, herkesin iftihar edebileceği bir köşe olarak aktarmayı planlıyoruz. Ben bu çalışmalarda emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sağ olsunlar değerli bakanım, milletvekili arkadaşlarımız, teşkilatımız burada yapılanlara da hep birlikte sahip çıkıyorlar. Vali Bey'in önderliğinde de her işi takip ediyorlar. Bundan dolayı da mutluluk duyuyoruz. Şehre sahip çıkmak önemli, bölgeye sahip çıkmak önemli.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, AK Parti Kayseri İl Başkanı Fatih Üzüm ve Cumhur İttifakı ortağı Milliyetçi Hareket Partisi Kayseri İl Başkanı Seyit Demirezen'le birlikte AK Parti Kayseri İl Başkanlığı'nda bir araya geldi.
Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç bir yandan kent merkezindeki çalışmalarını aralıksız sürdürürken, diğer yandan Cumhur İttifakı ile uyum kültürü içerisinde çalışmaları sürdürüyor. Bu kapsamda AK Parti Kayseri İl Başkanı Fatih Üzüm ve Cumhur İttifakı ortağı Milliyetçi Hareket Partisi Kayseri İl Başkanı Seyit Demirezen'le AK Parti Kayseri İl Başkanlığı'nda buluştu. Cumhur İttifakı'nın en güzel örneğini sergilediklerini ifade eden Büyükkılıç, şehrimiz için birlik ve beraberlik içinde durmadan, yorulmadan çalışmalarımıza devam ettiğimiz başkanlarımıza teşekkür ederim. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin diye konuştu. 16 ilçede ayrıştırmadan, ötekileştirmeden dayanışma içerisinde yatırımların ve hizmetlerin aralıksız süreceğini ifade eden Başkan Büyükkılıç, MHP heyetine de teşekkür etti.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Sarıoğlan ve Akkışla ilçelerini ziyaret edip yatırım ve hizmetleri yerinde inceledi.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, merkez ve ilçeler olmak üzere kentin her köşesindeki projeleri ve hizmetleri yakından takip ediyor. Büyükkılıç bu sefer de Sarıoğlan ve Akkışla ilçelerini ziyaret edip yatırım ve hizmetleri yerinde inceledi. İlçe sakinlerinin taleplerini ve isteklerini yüz yüze dinleyen Başkan Büyükkılıç, ilk olarak Sarıoğlan ilçesi Çiftlik Mahallesi'ni ziyaret etti. Başkan Büyükkılıç'a Sarıoğlan Belediye Başkanı Bekir Ay Yıldırım ve daire başkanları eşlik etti. Başkan Büyükkılıç, mahallede esnaf ve vatandaşlarla bir araya gelerek talep ve önerileri olup olmadığını sordu. Başkan Büyükkılıç daha sonrasında 10.000 ton asfaltın kullanılacağı 25 milyon TL maliyetli çalışmaları yerinde inceledi.
Bu güzel şirin mahallemizde gerçekten zenginliklerin olduğu, gönül zenginliğinin de en ön plana çıktığı bu güzel beldemizde yapılan doğalgaz çalışmaları sonrası asfaltla ilgili eksiklerimize gidermek amacıyla 10.000 ton maşallah. Allah bereket versin, kaynak lütfetsin diyoruz. Ayrıca burada yapmış olduğumuz bir yüzme havuzumuz söz konusu. Onu tamamlandı. Başkanımıza her zamanki bizlere olan sıcak ilişkileriyle, uyumlu çalışmalara teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun. 25 milyon diyor. Elhamdülillah. Yatırımdan yatırıma, hizmetten hizmete koşuyoruz. Hem merkezimizde hem taşramızda.
Sarıoğlan ziyaretinin ardından Akkışla'ya geçen Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Akkışla Belediye Başkanı Ayhan Arslan ile birlikte Akin Mahallesi'ndeki asfalt çalışmalarını yerinde inceledi.
Akkışla Yöresel Ürünler Tesisi satış noktasını ziyaret eden Büyükkılıç, burada Kadın Kooperatifi tarafından hazırlanan el emeği göz nuru eserleri ilgiyle inceledi.
Akkışla'mızdayız. Akkışla Kadın Kooperatifi. Öncelikle Sayın Valimizin kulaklarını çınlatarak sözümüze başlıyoruz. Kooperatifimiz Akkışla'mızda bir ihtiyaca cevap veriyor. Hem okullarımıza yemeklerini sağlıyor, hem burada üreterek kazanıyor. Kendilerini tebrik ediyor, teşekkür ediyoruz. Desteklerinden dolayı valimize, belediye başkanımıza da ayrıca teşekkür ediyoruz.
Melikgazi Belediyesi personeli Kızılay'ın kan kampanyasına destek vererek Kızılay'a kan bağışında bulundu.
Melikgazi Belediyesi personelinden Kızılay'a kan bağışında bulunuldu. Sosyal sorumluluk projelerinin her zaman hizmet öncelikleri arasında yer aldığını belirten Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, kan bağışı can bağışı demektir. Bizler de Melikgazi Belediyesi olarak farkındalık oluşturmak ve kan ihtiyacını karşılamak için Kızılay'ın kan kampanyasına bağışta bulunduk dedi. Türk Kızılay'ın yurt içi ve yurt dışı faaliyetlerine katkıda bulunmak için her zaman onlara destek olacaklarını söyleyen Palancıoğlu, dünyada ve Türkiye'de afet anında vatandaşların ilk olarak yardımına koşan Kızılay'a her zaman destek olmalıyız. Biliyoruz ki kan acil değil sürekli ihtiyaçtır ifadelerine yer verdi. Ayrıca Kızılay yetkilileri kan bağışının kişide baş ağrısı, stres, yüksek tansiyon, yorgunluk gibi rahatsızlıkların giderilmesinde çok büyük katkısı olduğunu belirtti. Palancıoğlu bu kapsamda tüm hemşehrilerini de düzenli kan bağışına davet etti. Kan bağışından memnun olduklarını belirten Kızılay yetkilileri belirli sürelerde kan bağışı topladıklarını ifade ederek kan veren tüm personele teşekkür etti.
Kocasinan Belediyesi ile Kültür ve Turizm Bakanlığı işbirliğinde yapılan Kocasinan Fevzi Çakmak Sinan Kütüphanesi ile Kafe Sinan düzenlenen törenle açıldı.
Kocasinan Belediyesi ile Kültür ve Turizm Bakanlığı işbirliği ile yapılan Kocasinan Fevzi Çakmak Sinan Kütüphanesi ile Kafe Sinan düzenlenen törenle açıldı. Kocasinan Belediyesi yaptığı kütüphane ile öğrencilere ferah ve geniş bir ortamda ders çalışma imkanı sunuyor. Kütüphane içerisinde bulunan bilgisayarlar sayesinde de öğrenciler istediği her bilgiye saniyeler içerisinde erişebilecek. Düzenlenen törene Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Serdar Çam, milletvekilleri, belediye başkanları, müdürler ve vatandaşlar katıldı. Törende konuşan Bakan Özhaseki, Kayseri'de çok şeyin değiştiğini vurguladı.
Yıllardır o başlattığımız belediyecilik geleneğinde önce bu fakir kardeşiniz, şimdi de benim değerli kardeşlerim, arkadaşlarım hizmet etmeye devam ediyorlar. Allah onlardan razı olsun. Onlar bu güzel hizmet yaptıkça elbette ki bize de onlara destek olmak düşüyor. Çok şükür Kayseri'de çok şey değişti.
Ve bugün geldiğimiz noktada Kayseri çok şükür parmakla gösterilen bir şehir haline geldi. İçinde ne ararsanız yaşamak için, rahat etmek için, herhangi bir konuda ihtiyacınız olduğu herhangi bir mevzuda bulabilmek için hepsini rahatlıkla ulaşabileceğiniz bir ortamın sağlandığı bir şehir haline geldi. Bu şehirde üretim var, ticaret canlı, sanayisi çalışıyor. 4 tane sanayi bölgesinde yüzlerce fabrika üretim yapıyor, ihracat yapıyor. Bu şehirde sağlıkta eğer bir ihtiyaç varsa her bir konuda hizmet edecek çok şükür doktorlarımız var, hemşirelerimiz var, hastanelerimiz var. Eğer burada spor arıyorsanız bu şehirde bulabilirsiniz. Kültür sanat faaliyeti arıyorsanız emin olun bulabilirsiniz.
Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Serdar Çamsa kütüphanenin bütün dünyanın hizmetinde olduğunu söyledi.
Burada yapılan çalışma, bu kütüphane sadece buranın aslında hizmetinde değil, aynı zamanda bütün dünyaya, Pekin'den Londra'ya kadar giden İpek Yolu hatlarını birleştiren, Horasan'dan Anadolu'ya gelmiş, Anadolu'dan tekrar Kafkaslara ve bütün kıtalara yolculuk yapan devletimizin bütün çalışmalarını yansıtan bu medeniyet yürüyüşü inşallah sağlıklı bir şekilde gidecek. Buradaki okunan kitaplar, yetişen gençlik Türkiye'de ve Türkiye'nin dışında bütün coğrafyada İslam tarihinin en güzel şekilde yansımasını devam ettirecek.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar açılan kütüphane hakkında bilgiler verdi ve yapılan her yatırımın vatandaşlar için yapıldığını söyledi.
Yaklaşık 800 metrekare alana sahip olan bu mekanda 400 metrekarenin biraz üstündeki bir kısım kütüphane olarak hizmet veriyor. Kalan kısmı da Kafe Sinan olarak hizmet verecek. Kütüphanemizde hem sesli hem de sessiz çalışma ortamının sunulduğu, teknolojiyle gençlere buluşturulduğu, internetle her şekilde dijital ortama açılabilen müthiş bir altyapı var. Yatırımların, eserlerin, ortaya konulan gayretlerin her birerleri vatandaş için yapılıyor. Bu şehir için yapılıyor. Kocasinan'ımız için yapılıyor, Kayseri'miz için yapılıyor. İstiyoruz ki bu şehirde yaşayan insanların hayatını kolaylaştıralım. İstiyoruz ki bu şehirde yaşayan insanlar daha mutlu yaşasınlar, daha refah içerisinde yaşasınlar, daha müreffeh bir şekilde yaşasınlar. Bunun için çaba gösteriyoruz, bunun için gayret ediyoruz.
Konuşmalar sonrasında dualar eşliğinde kurdele kesildi.
Ama gözünüz gibi bakacaksınız, tamam mı? Söz mü? Peki. Ya Allah bismillah. Kesin bakalım çocuklar. Kesin.
Makaslar da belediyenin hediyesi. Evleriniz.
Talas'ta bu hafta sonu Ekim ayının ilk maharetli elleri kuruluyor.
Talas Belediyesi'nin kadın girişimcilere destek adına Maharetli Eller Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi ile birlikte hayata geçirdiği Maharetli Eller Kadın Üretici Pazarı, Pazar günü misafirlerini ağırlamaya hazırlanıyor. İlçenin tarihi güzelliklerini barındıran Harman Mahallesi Meydanı'nda her ayın 1. ve 3. Pazar günü kurulan organizasyonda birbirinden kıymetli el emeği ürünler alıcısıyla buluşacak. Her zaman büyük ilgi gören pazara bu haftada vatandaşların yoğun katılım göstermesi bekleniyor. Gerek el işi gerek ahşap ürünleri pek çok el emeği ürünün satışa sunulduğu pazarda ev yemeklerinden süs eşyalarına kadar birçok üründe alıcı bekliyor.
Talas Belediyesi çalışanlarına yönelik eğitim programlarını sürdürüyor.
Ben teşekkür ediyorum. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Talas Belediye'mizin düzenlemiş olduğu sevgili müdürümüzün söylediği gibi 6. eğitim faaliyetinde hep beraber birlikteyiz.
Talas Belediyesi çalışmalarına yönelik eğitim programları aralıksız devam ediyor. Daha önce iletişim, acil durumlarda tıbbi müdahale, iş güvenliği ve devlet memurları kanunu gibi çeşitli eğitim programları alan Talas Belediyesi personeline şimdi de memurlar ve diğer kamu görevlilerinin yargılanması kanunu hakkında program düzenlendi. Emekli Mülkiye Müfettişi Mehmet Çoban tarafından 4483 sayılı Memurlar ve Diğer Kamu Görevlilerin Yargılanması Kanunu ile ilgili sunum yaptı. İlk bölümü ana hatları itibariyle kanunun genelini kapsayan eğitimin ikinci bölümünde sonra soru cevap kısmına geçilerek merak edilen konulara açıklık getirildi. Personelin ilgi gösterdiği eğitim yaklaşık 2 saat sürdü.
Hepimiz memuruz. Katılımcı arkadaşlarımızın arasında sözleşmeli personel varsa bu kanun sözleşmeli personel hakkında da yürürlükte uygulanmaktadır. Memurlar ve diğer kamu görevlilerinin yargılanması. Soruşturma izni nedir? Memurlar ve diğer kamu görevlilerinin yargılanması için soruşturma izni nedir? Memurun ve diğer kamu görevlisinin görev sebebiyle işlediği bir suç hakkında savcılık tarafından soruşturma veya mahkeme tarafından kovuşturma yapılabilmesi için yetkili organın idari nitelikte bir kararıdır. İlgili idari kurumdan soruşturma izni almadan doğrudan soruşturma yapamaz.
Kayseri Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Gülsoy, Türkiye İstatistik Kurumu Ağustos ayı ihracat rakamlarını değerlendirdi.
Kayseri Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Gülsoy, Türkiye İstatistik Kurumu Ağustos ayı ihracat rakamlarını değerlendirdi. TÜİK verilerine göre 2023 yılı Ağustos ayı ihracatının 299 milyon 822 bin dolar olarak gerçekleştiğini söyleyen Başkan Gülsoy, geçen yılın aynı ayına göre %3,98 azalış yaşanmıştır. 2023 yılı Temmuz ayına kıyasla %10,8 oranında artış görülmüştür. Kayseri olarak ithalatımız ise Ağustos ayında 133 milyon 18 bin dolar olmuştur. Azalış oranı geçtiğimiz yıla oranla %19,06 oranında gerçekleşmiştir. Bir önceki aya göre azalış oranı ise %17,20'dir şeklinde konuştu. 2023 yılı Ağustos döneminde ihracat pazarlarında açıklayan Gülsoy, Irak, Almanya, Avusturya, ABD, Birleşik Krallık, İsrail, Romanya, Rusya Federasyonu, Fas ve İtalya'dır. Kayseri'den Temmuz ayında 153 ülkeye ihracat gerçekleştirilmiştir dedi. Kayseri ihracatının sektörler bazında analizini yapan Başkan Gülsoy, Türkiye İstatistik Kurumu'nun belirlediği sektörlerde mobilya, kağıt ve orman ürünleri, elektrik, elektronik, makine aksamları, halı, su ürünleri ve hayvansal mamulleri gibi sektörlerde artış yaşanırken demir ve demir dışı metaller, çelik, tekstil ve ham maddeleri, kimyevi madde ve mamulleri gibi sektörlerde azalış gerçekleştirmiştir ifadelerini kullandı.
Kayseri Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Büyüksimitçi, Kayseri'nin Ağustos ayı ihracatının geçen aya göre %10,8 oranında artarak 299 milyon 822 bin dolar olarak gerçekleştiğini söyledi.
Türkiye İstatistik Kurumu tarafından Ağustos ayı ihracat verileri açıklandı. Açıklanan verileri değerlendiren Kayseri Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Büyüksimitçi, Kayseri Ağustos ayı ihracatının geçen aya göre %10,8 oranında artarak 299 milyon 822 bin dolar olarak gerçekleştiğini söyledi. Geçen yılın Ağustos ayına göre %3,98 oranında bir azalma olduğunu açıklayan Büyüksimitçi, Kayseri'nin 2023 yılı ilk 8 ayında ise 2 milyar 374 milyon 174 bin dolar ihracat rakamına ulaştıklarını açıkladı. Ağustos ayında Kayseri'den 155 ülkeye ihracat gerçekleştirildiğini açıklayan Başkan Büyüksimitçi, mobilya sektörünün ihracata en yüksek katkıyı yapan sektör olduğunu, elektrikli ev aletleri ve kablo geldiğini de belirterek en fazla ihracat yapılan ülkeler ise Irak, Almanya ve ABD olarak sıralandı. Kayseri'nin ihracatta ilk 10 il arasında olduğunu ifade eden Başkan Büyüksimitçi, dünya piyasalarında yaşanan sıkıntılardan kaynaklı geçen yılın bir miktar gerisinde olsak da mobilya, elektrikli ev aletleri ve tekstil gibi sektörlerde iyi durumdayız. İthalatımızın her zaman olduğu gibi ihracatımızın yarısı kadar. Kayseri olarak ihracatta ilk 10 il arasındayız. Buradaki yerimizi korumak ve daha üst sıralara çıkmak için gayret ediyoruz dedi.
Kayseri'de hafta sonu havanın çok bulutlu ve yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Hava sıcaklıklarının ise yağışlara bağlı olarak 2-3 derece düşmesi bekleniyor.
Meteoroloji 7. Bölge Müdürlüğü 29-30 Eylül 2023 tarihlerini kapsayan hafta sonu hava tahmin raporunu açıkladı. Son değerlendirmelere göre hafta içi güneşli ve sıcak geçen hava, hafta sonu yerini parçalı bulutlu ve yağışlı havaya bırakacak. Hava sıcaklıklarınsa yağışlara bağlı olarak 2-3 derece düşeceği öngörülüyor. Kayseri merkezde cumartesi ve pazar günü en düşük sıcaklığın 6, en yüksek sıcaklığın ise 26 derece olacağı tahmin ediliyor. Kayseri'ye bağlı ilçelerde hava durumu ve sıcaklık değerlerinin kent merkezi tahminlerine yakın olması bekleniyor.
Efendim bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte ETV Kayseri ekranlarında görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.